Merhaba, benim neden burada olduğumu merak ediyor musunuz? Ben eskiden özgür, istediğimi yapan, hayatın tadını yaşayan birisiydim. Sonra Supercell beni buldu, bana Brawl Stars'a gelmemi teklif etti. Önce kabul etmesem de, bana destansı gücünü vereceğini, süper gücümle rakiplerimi donduracağımı söyledi. Kutulardan zor çıkacaksın, bir sürü skinlerin olacak, insanlar sana bayılacak dedi. Bu verilen teklifler gözlerimi boyadı. Özgür hayatımı bırakıp, Brawl Stars vizesi aldım. İlk uçakla Brawl Stars'a gittim, kilitli karakter olarak Brawl Stars'a giriş yaptım. İlk başlarda her şey iyiydi, insanlar bana bayılıyordu. Ama sonra her şey değişti, güzel günlerim sönmeye başladı. Beni kendi aralarına almamaya başladı. Hepsi beni dışlıyordu. Sebep ise rengimi sevmiyorlardı ve